Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağım ve bu neler sazdım sazdım bilemiyorum ki. Chat nereden bileyim? Boş kimlere sorayım? Şş, nereden bileyim? Chat kimlere sorayım? Yettin lan beni. Şuralardan sikmeye gidelim. Önce diyor. Ya. Ne kadar başım senin. Bana ona. Göz denerse bitiririm. Yeter lan. Yenile yenile bir hal oldum. Bir öncesi çok yenildim. O yüzden sinirim bozuldu. Uy. Dın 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 dın. Benim yaman benim yaman dayı. Dın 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 dın. Ya.
I need a weapon.
Apahaş dütünüt ne alamıyorum, buraya gelme. Tamam oynayan, tamam oynayan. Tava oyna, tava. Tava oyna gel. Tava oyna, tava oyna, tava oyna. Böyle bir oyunman beynini öpeyim. Tava oyna gel de. Gel. Oynayın. Dın dın. Ne? Tavasına geldi. Dın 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 dın.
Bu ne derse azım sazım. Tabii tabii. Hadi Allah şaka dersi. Muhammed'in Ya bir git ya. Öldürürüm seni. Sen kime? Aa! Kapı. Evet şimdi. Evet.
I need a weapon.
Evet, devam edelim. Vurma. Evet. Öldük ya.
I need a weapon.
Evet. Evet. Ya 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 ya. Ya o da öyle vurma, piton piton. Oy.
Ben baba piroyum bu oyunda. Kanatım yok işte. Ya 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 ya. Gel artık ya. Yemeyeceğim. Bunu nasıl yemiyorsun işte? Piton. Piton ısırdı beni. Ağladım. Seksi. Ya nasıl? Ya tam göğsünden kalbinden saplandı. Şimdi sana bütün. Götüne mermi mermi mermi. Anam lan bot. <laughs> Arkadaşlar lan. Yine. Benim adım Messi, her yere giderim Terat. Türk jimnastik. Tam sayıyı <laughs> tutturmuşum bir de. Ne diyorsun oğlum? Benim bizim çekim ben Lütfen. Arkadaşlar rank kasıyorum. Ben destek çıkarsanız çok sevinirim. İçime vursun ritim. Bot ya. Bakın ayarları. Öyle. Benim adım Arif, her yere giderim terazi, lastik, jimnastik. Ne diyorsun oğlum? 19 8. Arkadaşlar birinci olursam bana herkes 10 milyon oyuncu açacak. Hepinize söz veriyorum. Hepinize söz verdim şu an. Ben bu ne? 2026 yazıyor. Kontrol noktası. Ne diyorsun oğlum? Ya. Hala bir bakın burada ismim yazıyor. Benim adım Arif. Giderim. Terazi, lastik, jimnastik. Benim adım Arif Ergin. Lastik. Her yerde var lan. Pochinki'de de var. School'da da var.
Benim adım Arif. Adım Talat. Burada olması lazım. Burada olması lazım. Benim adım. Ya maçıma botlar gelmiş ya. Hiçbirinin şeyi yok. Benim var lan tek. Şiftek. Kara keçiler. Çok sözüm. Silahsız vurursam götünüze. Ben kendisi küfür etmiyorum ben. Ya onu nasıl yemedi? Hayır. Adam bana yumruk atıyor. Hoş. Adam bana yumruğuyla öldürür. Ay, geberirsin böyle. Ha, geber. Bot. Bot öyle hemen. Bir de bot. Uy. Canım çok adamı. Çok güzel vuruşlar sergiliyorum da. Tifon Show. Niye? Uy. Ya armut gibi ortadayım ama ya. Cam basaydım keşke. Bu ne ya? 2026 yazıyor. Koşayım bir oraya, gideyim bir oraya. Nerede? Orası nere lan? Bu ne? Sor. Başarı mı verir? Ne? Ya oğlum fotoğraf çekmiyorum ben ya. Fotoğraf çekmeyi sevmiyorum ben.
Onun takım arkadaşları nerede? Ne ya? Ne? Arkadaşlar devam ediyorum. Ya açı sen de ya. Beraber çekek sizce. Ya. No. HS aldı. Arkadaşlar hile demeyin bana. Ben de becerim o benim. <laughs> Oğlum o zaman nereden gördüm? Salladım tuttu. Yok tamam devam edelim. Bir tık güçlüler sanki. Bir işlemez dayı. Bunlar bot ya. Neredesin? Beni öldürür ha. Ya neredesin oğlum?
Nerede bunlar? Çok başladı. Şaka yap babacığım. Ha, çıktı. Bak pusuyorum burada ben de. <laughs> Hiç kimse. Allah korkum. O domuz otur. Lan neredesin? Evet, devam edelim arkadaşlar. Evet, vuralım. Öylesine vuruyorum ya. Ben oldum piton. Hadi giderim derim. Bu muymuş ya yeni? 15 gündür PUBG'ye girmiyorum. <laughs> Aynen aynen. Ay şaka yaptım. Yine pusalım. Uy çok güzel pustum bu sefer. Gel buraya. Lan araba yok. Araba sürüyor. Artık oğlum hassasiyetim. Neden bu kadar? Böyle çıkarsa önümde Sasuke bile duramaz yani. <laughs> Şaka yapıyorum. Sende MG mi var? Bende taş geçiyor. Ya bu benim hatta hassasiyet iyi değil.
Benim azıcık da hassasiyet kötü ya. Planör mü geliyor? Planör geliyordu. Planör sürmeyi öğrenmiyor ki bu. Çok gidip patlayacak. Amere. Uy. Ya öyle ya. Arkadaşlar video bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hadi görüşürüz. Bay bay. İlk son bir mi yedim?